Kahvelerimiz hazır. Bana geç gelen bir saadettin. Aradan kaç mevsim geçerse geçsin, bazı şeyler zamanın durduğu o anda kalır sevgilim. Senden uzak duramayan yanım değişti mi sanıyorsun? Mevsimler değişti. O kadar insan geldi geçti ama sende kalan yarım bana bir daha hiç karışmadı.
Öyle ya, kim resmedebilir ki beni senin gibi? Ne ellerine fırça yakıştı, ne de buz yeşili ardındaki renklerimi gördüler. Senden ayrı nefes aldığım her gün kelimenin mutlak manasıyla zarardı. Damarlarımda sadece buz değildi, yaramda sadece tuz değildi. Tenhada kalan sesin mahzene kaldırılmış bir fincanın içine, bir fırçanın ucundaki kurumuş renklere karıştı. Oysa ben seninle canlı renklere bürünüp dördüncü evreyi kucaklamak isterdim.
Aynı rüyayı görüyorum birkaç gündür. Yine kahve tüten cümleler kurmaya başladım. Bir fincan kahvenin kokusu bu kadar mı dağıtır insanı? Bu kadar mı dağıtır? Olmazsa olmazlarımızdandı. Kahvaltıdan sonra buram buram kokusuyla, İzzet ikramla karşılanırdı. Sen kahveni yandan çarklı severdin. Ve yanında mutlaka badem ezmesi isterdin. Bense bol sütlü ve şekerli içerdim. Yalan yok. Gözlerim ne zaman o yumurta sarısına boyanmış tahtaya takılsa kahvelerimiz tütmeye başlıyor. Öyle ya. Kahve kokulu bir aşk da bizimkisi.
Bizi ayıran zıt kutuplar mıydı? Bu ilişkide ağırbaşlı taraf olduğum söylenemezdi. Sen oğlak dönencesi, inadın ta kendisi. Hayatı çok fazla ciddiye alan sert mizaçlı bir kış günü döngüsü. Ben ise yeşil bir orman örtüsü. Saçlarını umarsızca denize batıran bulutsuz bir gökyüzü.
Bir günüm bir günümü tutmaz biliyorum. Ne var ki duygusallığın bu oyunda da sözü vardı. Az taş koymadı yolumuza. Az mı girdi kanımıza?
Günün sonunda bırak çiçeği böceği. Bazen gövdesinden ayrılmış kuru bir dal bile öyle bir dile gelir ki masal misali. Masallardaki ormanları düştü. Bir kelebeğin kanatlandığını gördüğün an emeklemeye başlamış bir çocuğun hülyasına bürünürsün. Tutunduğun dalı kırmak yerine, kalbimizi paramparça etmek yerine, benimle gülebilseydin eğer, bir kelebeğin kozasında sevgimiz yeniden hayat bulurdu.
İlk başlarda belki de tepkisiz kaldım. Rastgele vurduğum renkleri göremeyecek kadar aşıktım. Sevgimizden o kadar emindim ki ne yorgunluğunu görebildim ne de olası bir ayrılığın öznesi olabileceğimi idrak ettim. Uzaklaştığını zamanında fark etseydim, arşın arşın yırtmaz mıydım sanıyorsun aramızdaki sus perdesini? Benimkisi geçmişe karşı sadece masum bir isyandı. Her ilişkide bir mermi parçası, her ilişkide bir mermi parçası daha saplandı gözlerime.
Yorgunluğun alazlandıkça biraz daha büründüm sarılara. Güzün sonunda ne tutunacak dalım ne de sararmayan bir tane yaprağım kaldı. Oysa, oysa ben güzün yorgunluğunu gözlerinde atarak bir fincan kahveyle unutmayı isterdim. Karın üzerine örttüğü kahve tonlarına bürünmek isterdim. Öyle ya, bizimkisi kahve kokulu bir aşktı. Güzü gitti, artık bahardı. Kahve bitti, telvesi kaldı. Kahve kokulu bir aşktı bizimkisi.
Kahve bitti, telve de bitti. Kahve kokulu bir aşktı bizimkisi. Telvesiz hayatlar.